Amerikada Türkiyeni kim daha çok sever? Cumhuriyetçiler mi, Demokratlar mı? Cumhuriyetçi ve Demokrat partilerinin Türkiye'ye bakış açısı. İnsan hakları ve demokrasi, Demokratlar, Türkiye ile ilişkilerde insan hakları ve demokrasi konularına daha fazla vurgu yapmaktadırlar. Türkiye'deki insan hakları ihlalleri ve demokratik gerilemeler, demokratların eleştirilerinin merkezindedir. Özellikle ifade özgürlüğü, basın özgürlüğü ve azınlık hakları gibi konularda Türkiye'deki durumla ilgili ciddi endişeler dile getirilir. Demokratlar, Türkiye'deki yargı bağımsızlığının ve hukuk devleti ilkesinin zayıfladığına dair kaygılar taşır. Cumhuriyetçiler de, Türkiye'deki demokratik standartlar ve insan hakları konularında endişelerini dile getirir. Ancak bu endişeler genellikle stratejik işbirlikleri ve ekonomik ilişkiler çerçevesinde daha dengeli bir şekilde ifade edilir. Türkiye'deki insan hakları ve demokrasi sorunlarına yönelik eleştiriler, stratejik ve ekonomik çıkarlarla birlikte değerlendirilir. Cumhuriyetçiler, Türkiye'nin demokratik reformlarını desteklemeyi sürdürürken, aynı zamanda stratejik işbirlikleri ve ekonomik fırsatları ön planda tutar. Avrupa Birliği ilişkileri. Demokrat Parti, Türkiye'nin Avrupa Birliği ile ilişkilerini desteklemeyi ve ülkenin A B standartlarına uyum sağlamasını teşvik etmeyi öncelikli hedef olarak görür. A B'ye üyelik süreci ve Gümrük Birliği anlaşmaları gibi konular, Demokratların Türkiye ile olan ilişkilerinde önemli bir yer tutar. Demokratlar, Türkiye'nin A B ile entegrasyon sürecini destekleyerek, ülkenin demokratik reformları daha etkin bir şekilde gerçekleştirmesine yardımcı olmayı hedefler. Bu bağlamda, Türkiye'nin hukuk sistemi ve insan hakları standartlarının A B normlarına uygun hale getirilmesi gerektiğine inanılır. Ekonomik ve ticaret ilişkileri. Cumhuriyetçiler, Türkiye ile ekonomik ve ticaret ilişkilerini güçlendirmeye büyük önem verirler. Ticaret anlaşmaları, enerji işbirlikleri ve ekonomik fırsatlar, Cumhuriyetçilerin dış politika stratejilerinde önemli bir yer tutar. Türkiye'nin enerji kaynakları ve coğrafi konumu, Cumhuriyetçilerin ilgisini çeker ve ekonomik işbirliklerinin teşvik edilmesi gerektiğine inanılır. Ayrıca Cumhuriyetçiler, Türkiye'nin A B D ile ekonomik ilişkilerini derinleştirmeyi ve iki ülke arasındaki ticaret hacmini artırmayı hedefler.
NATO ve stratejik ilişkiler. Demokratlar, Türkiye'nin NATO içindeki önemli rolünü kabul etmekle birlikte, Türkiye'nin Rusya'dan S dört yüz füze savunma sistemi alması gibi adımları eleştirirler. Türkiye'nin NATO müttefikleriyle uyumlu hareket etmesini savunan demokratlar, bu tür meselelerde daha fazla diplomatik baskı uygulamaktan yanadırlar. Cumhuriyetçiler, Türkiye ile A B D arasındaki stratejik ortaklığı ön planda tutarlar ve Türkiye'nin Orta Doğu'da ve NATO'da oynadığı kritik rolü vurgularlar. Cumhuriyetçiler, ulusal güvenlik ve stratejik çıkarlar açısından Türkiye'nin önemini vurgular. Türkiye'nin NATO müttefiki olarak rolü, Cumhuriyetçiler için büyük bir öneme sahiptir ve ülkenin askeri ve stratejik katkıları yüksek bir şekilde değerlendirilir. Cumhuriyetçiler, Türkiye'yi jeopolitik bir müttefik olarak görme eğilimindedirler ve ikili ilişkilerin bu temelde sürdürülmesi gerektiğini savunurlar. Recep Tayyip Erdoğan'a bakış açısı. Demokratlar özellikle Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yönetim tarzını ve demokratik gerilemeleri sıklıkla eleştirirler. Donald Trump gibi önde gelen cumhuriyetçiler, Cumhurbaşkanı Erdoğan ile yakın ilişkiler kurmuş ve Türkiye'yi stratejik bir partner olarak görmüşlerdir. Türkiye'nin S S dört yüz alımı gibi sorunlar karşısında daha pragmatik ve esnek davranmışlardır. Yaptırımlar. Demokratlar, Türkiye'nin Rusya ve diğer ülkelerle olan askeri işbirliği nedeniyle A B D yaptırımlarına tabi tutulması gerektiğini düşünebilirler. Özellikle Türkiye'nin S dört yüz alımı sonrasında ise A B D'nin düşmanlarına yaptırımlarla karşı koyma yasası, yaptırımlarının uygulanması Demokratlar tarafından desteklenmiştir. Cumhuriyetçiler, Türkiye'ye yönelik yaptırımlar konusunda daha ihtiyatlı davranırlar. İkili ilişkilerin bozulmaması adına sert yaptırımların uygulanmasına karşı çıkabilirler. Cumhuriyetçilerin bir kısmı, yaptırımlar yerine diyaloğun ve müzakerenin ön planda olması gerektiğini savunur. Sonuç olarak bu iki parti, Türkiye'ye yönelik politikalarında bazı ortak noktalara sahip olmakla birlikte, genellikle farklı önceliklere ve stratejilere sahiptirler. Demokratlar, insan hakları ve demokrasi konularında daha hassas yaklaşırken, Cumhuriyetçiler, stratejik ve güvenlik odaklı bir perspektif benimser. Demokratlar, Türkiye'nin A B ile ilişkilerini desteklerken, Cumhuriyetçiler, Türkiye'nin askeri ve ekonomik katkılarını öne çıkarır. Her iki parti de Türkiye'nin uluslararası ilişkilerdeki rolünü ve ve önemini kabul ederken, bu kabul farklı öncelikler ve endişeler doğrultusunda şekillenir.